Ya biz burada bir yabancıyız. Varta Yaylası'nda beton yapıyoruz. Beton çalışması var. Beton çekiyoruz. Burada bir yabancı olarak biz hizmet veriyoruz ama buranın yerlisi devlet kamu kurumları YESE hiçbir bize yardımcı olmuyor. Şimdi giriyoruz altına. Tamam mı kardeşim?
Yaya mı devam etsin?
Buranın yerlisi devlet kamu kurumları YESE hiçbir bize yardımcı olmuyor. Olmadığı gibi de biz kendi çabalarımızla az önce kendin gördük. Hüseyin kardeşim. Küreklerle kendi arabalarımızla malzemeyi getiriyoruz. Yani özel idare bize bir kepçe verip de buraya düzeltmek yardımında bile lütfunda bulunmuyor yani kardeşim.
Evet abi.
Ama buraya kaymakam geldiği zaman, kaymakamın yanında yaveleri geldiği zaman ama yol devlet devlet yolu yapıyor. Medyaya yansıtıyor ama. Ama yardıma sıra geldi mi hiçbir Allah'ın kulü özel idaresi olsun, karayolları olsun, belediyesi olsun hiçbir yardım yok. Yolu zaten kendinde görüyorsun ne şekilde olduğunu Hüseyin.
Abi hiç görmeyen birine göre bu yolda ne tür zorluklar yaşıyorsun?
Ya batıyoruz.
Yani burada bir e, sizin için de bir tehlike arz ediyor gördüm.
E, ya arabamız kırılıyor, tehlike arz ediyor.
Az önce yolda kaldık. Yol taşları hep ellerinizle mi açıyorsunuz?
Evet. Ellerimizle açıyoruz be. Tayyip kardeşimiz de oraya parayla elem adam tutmuş yani. Parayla adam tutmuş oraya. Nedir? Çukurları elden dolduruyoruz. Az önce kendi gözünle şahit olduk. Küreklerle, ellerle kapattığımızı sen gördün yani. Hayırsever bir iş adamı Tayyip'i oncu tutmuş.
Evet.
Tayyip Akyıldız oncu tutmuş.
Ha.
Sen burada işi yürüt diye oncu tutmuş. Tayyip de bunlara cebinden masraf ederekten buraya adam tutuyor ki bu yolları dolduralım. Kendi özel makine tutmuş, kiralamış. Makine de az yukarıda göstereceğim sana. Oradan malzeme yüklüyoruz. Malzemeyi bozuk yerlere takıyoruz. Yani özel idare geldiği zaman rahat malzeme bulabilsin, yolu rahat serebilsin, zorluk çekmesin diye o hizmeti de onu da yapıyoruz ona, götürüyoruz ayağına. Ama özel sektör geldiği zaman, özel idare geldiği zaman ben buraya çalışamam diyor operatörü. Niye? Niye çalışamıyorsun kardeşim? Çalışmam. Ha, avantanın peşindesin yani. Ama o iş yerine girene kadar kırk kişiye yalakalık ediyorsun. O işe girdikten sonra yan gelip yatıyorsun değil mi? Ne kadar güzel ya. Ne kadar güzel. Ondan sonra parayı alıp çoluk çocuğuna getiriyorsun. on beş bin lira maaş alıyorsun. Çoluk çocuğuna rahat bir şekilde yedirebiliyorsun değil mi? Hiçbir vicdan azabı duymadan yani.
Abi gelirken yol kenarında e, taşlar gördük. Onlar nedir?
Taşlar derken
Yani çektik ya, kepçe.
tamam yığın işte, az önce söyledim sana, makine kiralamış Tayyip. Ha bak makine orada, bak çek makineyi çek. Bu, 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 bu makineyi kiralamış. Üstten aşağı boş inerken bozuk yerlere buradan malzeme yüklüyoruz. Nedir? Özel idare geldiği zaman, yardımcı olduğu zaman zorluk çekmeyelim. Zorluk çekmesin, malzeme taşımasın. Malzemesini dahi biz taşıyoruz yani. Bak makine burada. Bu, bu kiralık. Tayyip Akyıldız'ın kiralık makinesi bu. Kendi makinesi de yukarıda çalışıyor.
Yollar hep böyle zor mu abi? Şu an viraj alamıyoruz.
Ee, yani görmesi lazım.
İzleyenlere de görmesi anlatır mısın?
Ya, var, var tabii ya, bir viraja uç manevra yapıyoruz ha, görüyorsun.
Burada bayağı zorluklar çekiyorsun.
Yol çamur, kayıyor. Aa, kafası bir tarafa gidiyor, kendi bir tarafa gidiyor. Ha? Yani bu şekilde bu adam buraya yol yapıyor. Yardımcı oluyoruz hep beraber. Bu adam buraya yol yapıyor. Halk da bir yardımcı olmuyor. Devletin kamu kurumları da hiçbir yardımcı olmuyor kardeşim.
Özel idare e, hiç sordunuz mu ya? Niye yardımcı olmuyorsunuz diye? Niye yapmıyorsunuz?
Ya az önce Hüseyin kardeşim kendi gözünden gördün. Makineyi de kendi gözünden gördün. Aşağıda çalışan amcayı da kendi gözünden gördün. Orada Tayyip Akyıldız hani adam tutmuş oraya elle çalışması için. Makine geldiği zaman buraya, özel idarenin makinesi geldiği zaman operatöre diyorsun ki şurayı doldur, dolduralım. Ben yapamam. Neden yapamıyorsun? Ben yapamıyorum. Niye yapamıyorsun? O zaman yapamıyorsan niye geldin buraya yani? Buraya niye geldin o zaman? Buraya yapmaya geldiysen buraya yap. Ha, avanta almıyorsun, alamıyorsun. Ha? Ama bu işe girmek için kırk tarafa yalaka yapıyorsun. Bu işe girdikten sonra yan gelip yatıyorsun. Niye? Niye işini yapmıyorsun? Yalnız şunu söylemek istiyorum ben. Buraya özel idarenin kepçesi arada bir geliyor. yirmi günde bir, bir ayda bir geliyor. O özel idarenin sayın müdürüm bu yol yapılmadığını duyduğu zaman, kulağına gittiği zaman neden o makinenin operatörüne sormuyor ki sen bu yolu niye yapmadan buraya geldin? Bunu çok merak ediyorum ya. Korkuyor mu kendisinden? Ha, tiskiniyor mu kendisinden? Bunu soramıyor ona diye. Hazır bunu
Kepçe, evet, kepçeye mi soramıyor?
yani köpten operatöre niye bunu soramıyor yani?
Kepçeden mi çekiniyor diyorsun?
Artık kimden çekiniyor ben ne bileyim. Bilsem zaten ben onu buraya yansıtmayız ki. Onu
Yani müdür de yetkili de hiç denetim yapmıyor.
ya müdür, müdür iş denetiminde işçisinden, elemanından çekinecek bir vasıfsız bir insan mıdır yani? Bunu sorma hakkı değil mi? Bu yolu sen oğlum yapmadan buraya niye geldin? Ha? Sen buraya çalışmaya gitmedin mi? Çalışmaya gittiğin yeri niye temiz bitirip gelmiyorsun? Arkandan insanları konuşturuyorsun. Devlete leke getiriyorsun. Bunu niye sormuyor bu adam buna?
Hiç sence hiç iş denetimi yapmıyor mu abi?
Yapmıyor. Yapmıyor. Yapsa şu yolun hali böyle mi olur? Şu yolun rezilliği böyle mi olur kardeşim? Ha?
Evet, yollar perişan halde.
Ha gözüne görüyoruz bu siz. Hani belki abartıyoruz ama abartma hiç yok burada. Burada sen kendin gözünden görüyorsun ya. Bu yolu kendi gözünden görüyoruz kardeşim.
Evet, yollar berbat halde ve hiç
Yani bunu biz gördüğümüz gibi, bildiğimiz gibi ben buna eminim ki bunu kamu kurumlarının yetkili kişileri de biliyordur. Ben buna eminimdir yani, adım gibi eminimdir. Geçen kaymakamımız geldi, gördü. Bu yolun rezilliğini de gördü, perişanlığını da gördü. Ha? Biliyordur. Bunu YESE'nin müdürü de biliyordur. Özel idarenin müdürü de biliyordur. Alayı hepsi biliyordur yani. Kaymakamın belki bilmez, yani yeni gelmiştir. Geçen de buradaydı, gördü, kendi gözünden gördü. Ama bunu özel idarenin müdürü bilmemesine mümkünatı yoktur yani. Yetkililerden talebimiz kardeşim, bize bir makine bıraksınlar. Tayyip Akyıldız zaten kendilerine söyledi bunu. Bir makine verin bana. Mazotunu da ben vereyim. Burada başımıza bir sıkıntı geldiği zaman, arabamız battığı zaman, yolumuz bozulduğu zaman bunun tedavisini, tedavisini yapsın, tedariğini yapsın. Ama biz makineyi buraya bırakmaktan ziyade makineyi bize yollamıyorlar yani.
makineyi size yollamıyorlar.
Yani, yani bizim yolumuzu düzeltmeye makine yollamıyorlar yani.
Ya mazotunu da siz koyacaksınız.
Tabii Tayyip Akyıldız kendisi söyledi ya benim yanımda ya, bizzat ben canlı şahitiyim ya. Telefonla kendi bizzat benim yanımda söyledi ya. Yalan diyorsa toplamasın ya. Ben diyor mazotunu koyayım diye dursun diyor ya. Mazotunu da ben koyayım dedi. Dursun. Gerektiği zaman yolu düzeltsin. Batan araba olursa yardımcı olsun. Ama hiç umursayan, duyan yok. Yani Tayyip Erdoğan'ın yönlendirmiş olduğu kamu kurumlarında müdür, kaymakam, yetkili insanlar bir hayırsever adam kadar olamıyorlar yani. Buna emin ol yani. Bir hayırsever adam kadar olamıyor. Adam buraya trilyonları yatırıyor. Trilyonları yatırıyor. Şu yola çıkacağız, göreceğiz. Betona da çıkaracağım seni. Göreceksin. Tayyip Erdoğan'ın, reisin kamu kurumunda göndermiş olduğu, görevlendirmiş olduğu insanlar bir hayırsever adam kadar yürekli ve zehirli olamıyor yani.
Şimdi Muharrem abi, bu yolun maliyeti de bayağı yüksek. Bunu kim yapıyor? Nasıl oluyor bu işler?
Adamın kendisini tanımıyorum. Sadece bir sefer görmüşüm, buraya gelmiş. Bir sefer görmüşüm onu ama ismini de desem bana yanlış söylemiş olurum. Ama burayı Tayyip Akyıldız'a vermiştir. Bütün ödeneklerini o hayırsever arkadaş karşılıyor. Tayyip Erdoğan da şey, Tayyip Akyıldız da burada cebinden bir hayli masraf etmiştir. Yorulmuştur. Koşmuştur, koşuyor. O da kendisi bir hayırsever olarak bu yola da bir takım katkıları olmuştur yani. Tayyip Akyıldız'ın.
Yani toparlarsak bu yolu bir hayırsever yapıyor.
Aynen, evet.
Tayyip Akyıldız da bu yoldan sorumlu ve kendisi de bazı katkılarda bulunmuştur.
Aynen doğrudur.
Peki hayırseverin yaptığı yola özel idare gerekli malzeme, ekipman ve iş desteği vermiyor.
Sağlamıyor, sağlamıyor. Sağlamıyor.
Söyle abi.
Ha, sağlamıyor. Şu anda dediğimiz gibi özel idare bir hayırsever bir insan kadar yardımcı değil, üçte bir yardımcısını bile olmuyor ya. Üçte bir yardımcısını bile olmuyor ya. Benim çok merak ettiğim, demin söylediğim gibi çok merak ettiğim konuyu bir anlayabilsem, yani sen burada yolladığın bir operatörü, bir kepçeciyi idare edemiyor musun? Sayın müdürüm, özel idare müdürü, müdürüm. Yani bunu idare edemiyor musun? Bunu yönlendiremiyor musun?
Kepçeci merkeze gittiği zaman e, müdür sormuyor mu sence? Ne yaptın, ne ettin?
Yani, yani denetlemiyor musun bu adamı? Ne yaptı, ne yaptı?
İş denetimi yok mu?
Yani, ha? Yarın bir gün senin kulağına geldiği zaman bu makineyi bir daha bize gönder. Bu yolu yapacağız. Yani sen bu elemanına, ek, ek, ekipmanına hiç mi sormuyorsun sen bu yolu gittin de yapmadın mı? Sen yola bu yola gittin ne yaptın? Sormuyor musun? Sorma cesaretini mi bulamıyorsun yoksa? Ama senin operatörün geldiği zaman Tayyip Akyıldız arıyor. Benim avantamı gönder diye. Ha?
Avanta dediğin rüşvet mi oluyor?
Rüşvet alıyor.
Yani operatör rüşvet istiyor.
İstiyor. İstiyor. Ben sana az önce ne söyledim? O işe girmek için kik daldan kik dala vururdun. Saksağanlık yapardın. Ama işe girdin mi ne olacak devlet işi diyeceğiz kaşıya diyorsun. Ha? Ama işe girmek için kırk bin kişiye yalakalık yapıyorsun. Aman abi benim işimi yap.
Evet Muharrem, Muharrem abi, burada neler yaşıyorsunuz?
Sıkıntı yaşıyoruz ha, yolu görüyorsun. Büyük sıkıntılar içindeyiz. Arabamız kırılıyor, eziyet çekiyoruz, zahmet çekiyoruz. E, yolları kendi imkanlarımızla taş, çakıl dolduruyoruz. Kendi ızdıraplar içinde yaşıyoruz. Aslında burası çok güzel bir yer. Yani burada şu anda sis olduğundan dolayı hiçbir şey görünmüyor. Ama burada sis kalktığı zaman Kible Dağı'nı bile görebiliyorsun. Denizi görebiliyorsun. Manzarası güzel. Yer olarak güzel ama yolu biraz sıkıntı olduğu için yardımcı olan yok. Yardım yapmak isteyen yok. Hayırsever bir vatandaş, Allah razı olsun. Yapıyor yolunu ileriye doğru, artık yatırımını mı yapar, iş sahası mı yapar, ne olur onu da Allah bilir, kendisi bilir yani.
Abi biz de şahit olduk da izleyenler için. Sen bu yollarda neler yaşıyorsun? Yollar gördüğümüz kadarıyla bayağı perişan ve tehlikeli.
Perişan da yani sıkıntı yaşıyoruz, korku yaşıyoruz. Canınla malınla sıkıntıya kalıyorsun. Sıkıntı, büyük bir sıkıntı. Özel idare demin dediğimiz gibi, konuştuğumuz gibi yardımcı olmuyor.
Abi şu an bu yola ne istiyorsun?
Bu yola özel idareden bizim kaldığımız yerde, battığımız yerde bize yardımcı olmasını istiyoruz. O yolları doldurmasını istiyoruz. Sakilini dahil, sakilini dahil Tayyip Akyıldız veriyor yani. Sakilini bile Tayyip Akyıldız verdiği halde gelip sevmiyorlar yani. Tamam mı Hüseyin kardeşim? Biz kimse hani istiyoruz ya, biz de zorluk yap, ol, çekmeden gidelim. Sıkıntı, sıkıntıya kalmadan çıkalım. Allah göstermesin şu çamurda araba durmaz. Durmadığı zaman, kaydığı zaman bu araba kim zapt edecek bunu?
Abi sen bu yollarda eve, evine giderken akşam korkuyor musun?
Ha. Zaman zaman korkuyoruz tabii ya. Araba kaydı, durmadı, ne edeceksin? Atlayacaksın, malını vereceksin başa, öyle mi? Ha?
Yani can güvenliği dahi yok.
Ya can güvenliğini bir tarafa koyduk. Çalışıyoruz, ekmeğimizin, rızkımızın peşine gelmişiz. Can güvenliğini bir tarafa koyduk biz şimdi. Ama bu yola bakım olmadığı için, özel idare yardımcı olmadığı için şu çamur bir kayarsa buna araba durma şansı yok. Ya canın atlasın ya malınla araba başa gideceksin.
Evet. Özel idareden şimdi beklentin ne abi?
Özel idareden beklentimiz kardeşim bize kepçesini versin. Malzemeyi zaten biz veriyoruz, çekiyoruz. Usta inşa kendin de gördün. Makine yükledi bizi, Tayyip Akyıldız'ı makinesi orada yüklüyor bizi. Biz götürüyoruz oraya kardeşim. Bunu biz ondan sevmesini istiyoruz yani. Fazla bir şey istemiyoruz ondan ki. Adam mazotunu bile veriyor ya. Yeter ki bana hizmet ver, yolumu yap diyor. Ben mazotunu bile vereyim diyor ya. Daha ne edecek bu adam?
Abi bu yol yapıldığı zaman hastalara, o turizme pek çok katkısı olacağını söylüyorsun.
Doğrudur. Olacak. Yani şu an sis var Hüseyin, sen bir şey görmedin belki ama buraya çıktığın zaman farklı bir yere çıkıyorsun yani.
Evet.
Gerçekten farklı bir yer. Şu karşı, yani Varta Yaylası'nın karşısında of, herkesin evi, camisi, her şey var orada kardeşim. Yerleşim alanı var orada.
Bu yol ne yol oluyor abi?
Bu yol ben de bilmiyorum ne ama Vart, Varta Yaylası'nda çıkıyor.
Varta Yaylası'nda
Yukarıda köyler var, evler var, hanlar var.
bir hayırsever vatandaşlar için böyle güzel bir işliyor.
Ya kendine, vatandaşa hizmet veriyor.
Vatan için.
Allah rızası için yaptırıyor. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Yarın bir gün buraya biz de geleceğiz. Soluk sözümüzü alacağız, geleceğiz. Ha, buraya bir hizmet vermişiz. Bir çıkalım bakalım nasıl olmuş. Ne olmuş? Geleceğiz de buralara Hüseyin. Sen de geleceksin, ben de geleceğim. Valisi de gelecek, kaymakamı da gelecek, bürokrasisi de gelecek. Yani gelmeyen insan pek nadir olacak yani. Bak virajlarımızı görüyorsun. Ne kadar biçimsiz, ne kadar çamurlu olduğunu görüyorsun. Yani bunun bir taranması lazım. Bize bir grader olsa, bu çamuru tarasa, üstüne bir malzeme sersek bizim için o kadar daha güzel olur. Çalışan insanlar, çalışan arkadaşlarımız için daha güzel olur. Anlatabiliyor muyum? Bak şimdi alttan yukarı bir araba geliyor, malzeme getiriyor. Bak sesini alabiliyor musun?
Evet.
Bu araba şimdi bak burada çekim yapalım. Ne kadar zorlanacak.
Nasıl çıkacak bakalım.
Bakalım, bak şu zorluğu görsün burada. Görecek. Hep beraber izleyelim.
Evet abi.
Bunu müdürüm de izlesin, kaymakamım da izlesin. Anlıyor musun? Bak burada şimdi sıkıntıya bak. Yani kendi gözünle görsün.
Evet.
Sıkıntıyı kendi gözünle gör.
Şu an biz de şans eseri denk geldi, izliyoruz. Bakalım nasıl çıkacak.
İzliyoruz aynen. Bak şimdi. Bu araba şimdi milli servet bu araba. Bu araba milli servet diyor. Bak milli servet çıkıyor. Çıkarıyor. Gördün mü?
Şu an çıkmaya çalışıyor.
Aynen. Bak gel şimdi çukuru da geride çıktı çukurları çek. Hüseyin. Zorluklara bak. Bak. Bak.
Evet. Çukurları görüyorsunuz. Şu an tıkandı bir çukurda. Çıkarken oldukça zorlanmakta. Evet. Tıkandığı yere bakalım. Böyle bir alandan ilerlemeye çalışıyor. Bu nedir abi şimdi?
Ne?
Anlat da.
Bu Tayyip'in kiralamış olduğu makine.
Tayyip Akyıldız'ın kiralamış olduğu makine.
Aynen. Tayyip Akyıldız'ın kiralamış olduğu makine. Burada biz burada malzeme dolduruyoruz. Malzemeyi gidip aşağıya bozuk olan, daha bozuk olan yerlere boşaltıyoruz.
Evet.
Ve Tayyip Akyıldız yine kepçe kiralamış. O kepçeyle beraber onları düzeltiyoruz. Ve hayli bir masraf olduğu için zorlanıyor. Onun için il özel idareden yardım istiyoruz. Makine istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz. Malzeme dahi istemiyoruz yani. Elle, makineyle, anlıyor musun?
Şimdi abi bu olayı siz kendi imkanlarınızı elle mi yaptınız?
Tabii.
Anlatır mısın?
Tabii hep elle dolduruyoruz. Ya bir şey çok perişan, kötü. Tayyip Akyıldız buraya kendisi kepçe kiraladı ya. Kepçe kiraladı aylık. Operatör tuttu. Bunlar hep Tayyip Akyıldız kendisi makineyle yaptı ya. Ve hala daha da yapıyor. Makinesini orada gösterdim sana. Hala daha da yapıyor. Bu makineye para veriyor bu adam.
Abi burası ne yolu tam olarak? Neresi oluyor?
Hüseyin kardeşim burası neresi olduğunu bilmiyorum da değil konuşulan rivayetlere göre fuarın üstü diyorlar buraya, anlıyor musun?
Yok. Komple biz nereden başladık? Bu yola e, siz yapmaya nereden başlıyorsunuz?
Vart, yayladan, Varta Yayla, Varda Yaylası'ndan.
Başlangıç Fatih Yaylası.
Evet, başlamışız aşağı doğru iniyoruz.
Evet. Bitiş neresi?
Bitiş henüz daha ben net bilmiyorum ama bu ormancı kulübesi var orada.
Fuarın ora diyorlar. Orada da bitebilir, oradan aşağıda devam edebilir. Yani bu hayırseverin insafiyetine kalmış bir şeydir yani.
Abi peki bu hayırsever bu yolu ne için yapıyor?
Ya kendi yolu, kendi mahallesi. Yani bu yolu böyle gelip gördüğü zaman iz- icabında adamın zoruna gidiyor yani. Evime çıkacağım, rahat bir şekilde gidemiyorum. Veya ileriye dönük bir yatırım yapacak. Hani burada bugün Ayder Yaylası'na baktığın zaman, Ayder'e gittiğin zaman hiçbir şey, Ayder hiçbir şeydir bunun yanında. Ben kendi açımdan konuşuyorum. Ayder hiçbir şeydir. Varte şey, Zilkale Ayder'den bin kat daha iyidir. Efendim Erkan. Tamam.
Abi bu dozer sizin mi? Ne yapıyor?
Tayyip Akyıldız'ın. Bak şimdi burada malzeme stok yapmış.
Evet.
Hüseyin kardeşim dönüşte malzemeyi yükleyeceğiz. Gideceğiz aşağıya dökeceğiz. Anlıyor musun? Bozuk yerlere dökeceğiz. Nedir ki özel idare gelip de fazla yorulmasın. İnsanlara fazla zahmet vermeyelim ama maalesef o da yok. Maalesef o da yok. Ha Hüseyin. Bak buralar hep kendi imkanlarımızla yapıyoruz.
Abi peki belki bu haberden sonra özel idare üstüne düşeni yapar mı dersin?
Ya yapmasa kendi ayıpıdır da kardeşim, buraya insanlara hizmet verilmek için bu yol yapılıyor ya. Yarın bir, yarın bir gün o müdür, o müdürüm gelip bu Varta Yaylası'na çıktığı zaman hiçbir utanmayacak. Ha, hiçbir kendini sorgulamayacak. Ulan bu yol buraya yapıldı, bu beton buraya yapıldı. Biz buraya hiç hizmet vermedik. Niye vermedik diye kendini hiç sorgulamayacak bu adam.
Abi Varta Yaylası turistik açıdan da güzel olduğunu söylüyorsun.
Güzel, tabii ben, tabii,
Çıkmadı. Orada insanlar kalıyor mu?
tabii kalmaz olur mu?
Bu yol olmasa sağlık noktasında yaşlılar için de büyük bir problem olur.
Sıkıntı, sıkıntı, aynen sıkıntı.
Gençler için de olur. Şu an yolumuza bakıyoruz.
Burası çalışma alanımız.
Evet. Yani maazallah bir fenalaştığı zaman yol olmadığı için hastaneye de ulaşamayabilir.
Ulaşım, ya şu yolda ulaşım nasıl olacak Hüseyin Bey?
Ambulans da olmayabilir.
Şu yolda ulaşım nasıl olacak Hüseyin? Şu yolda ulaşım nasıl olacak? Zaten sen bu ambulanstan beraber, normal bir bas, has, araba vasıtadan beraber hastayı aşağı indirene zaten eldi.
Yani doğ, doğum bile olabilir.
Doğ, doğumu yola yapar adam ya.
Aldım onu, boşalttım onu. Neyse şimdi çıkacak. Bunu kaydırdı vurdu ben buraya.
Oğlum iyi mi?
Neyse. Vay ne? Herhalde çıkar buradan.